Merhabalar arkadaşlar. Bir X termometresi suyun donma noktasını 25 X olarak, kaynama noktasını ise 85 olarak gösteriyor. Y termometresi yine donma noktasını ve kaynama noktası değerlerini vermiş. Hangi sıcaklık değeri her iki termometrede aynı değeri gösterebilir? Şimdi bu tarz sorularda yapılması gereken şey öncelikle benzerliği kullanacaksınız ama termometrelerin şöyle göstermelik olarak donma ve kaynama noktalarını belirleyelim. X termometresi 25'e 85 olarak gösteriyormuş. Y termometresine baktığınız zaman da donma noktasını eksi 10, kaynama noktasını 110 olarak gösteriyor. Bizim burada bundan sonraki amacımız şu. Öyle bir ortama koyacağız ki her ikisi genleşecek ama rakamsal olarak hangi sıcaklık değerini aynı değer olarak, yani x'e x, birine x diyorsak diğerinde x diyeceğiz. Tamamen geometriksel benzerlik, yani küçük şuradaki uzunluğun büyük uzunluğa oranı şeklinde düşüneceğiz. Yani x termometresinde x eksi 25 bölü 85'ten 25'i çıkartırsak buradan da 60 rakamı karşınıza çıkacak. Diğer taraftan bakıyorum. X eksi eksi 10'da burada bu işaret değişimine dikkat ediyorsunuz. Eksi olmasından dolayı. Sonra tüm uzunluğa bakıyorsunuz. 110 eksi eksi 10'dan buranın da 120 gelmesi gerektiğini söyleyeceğiz. İşlem trafiğini bırakıyorum. Bu işlemler yapılması durumunda x olarak karşınıza 60 derece çıktığını söyleyebiliyoruz arkadaşlar. 7. soruya bakıyoruz. Bir yorum sorusu. Yargılarından hangileri doğrudur demiş ama ilk paragrafta biraz bilgiler var. O bilgileri okuyalım. Aynı ortamda bulunan sıcaklıkları eşit olan, yani birincinin sıcaklığı ne kadarsa ikincinin sıcaklığı da aynı şekilde. Sulardan 100 gram su K bardağına, yani K bardağındaki suyun miktarı 100 gramken L bardağındaki su gene ama cinsleri aynı, su 800 gram olarak verilmiş. Ortam olarak da dikkat etmeniz gereken aynı ortam. Buna göre şimdi düşüneceksiniz. K bardağındaki su ile L bardağındaki suyun öz ısıları. Bir kere zaten şimdi bardak ismi var ama içindeki sıvılara baktığınız zaman her ikisinde su olduğunu söylüyor. Ya öz ısı nedir? C değeridir, ayırt edicidir. Tamamen cinslerine bağlıdır. Ben biraz daha tanımı da açmak istiyorum. Öz ısı şu demektir. Herhangi bir maddenin bir gramını sıcaklık olarak bir derece değiştirebilmek için gerekli ısı miktarıdır. Yani kısaca cinsleri aynı olduğu için öz ısıları eşit olmalıdır. İkincisi, sürahideki suyun sıcaklığını bir derece arttırmak için. Bakın şimdi Burada birinci sürahideki suyun sıcaklığını 1 derece arttırmak için gerekli ısı miktarı. Sonra ne diyor? Isı enerjisi. Bardaktaki suyun sıcaklığını 1 derece arttırmak için gerekli ısı enerjisinin 8 katına eşittir. Yani her iki durumda ayrı ayrı bu değerleri hesap edeceksiniz. Sonuç olarak ne gereklidir arkadaşlar burada? Sürahideki suyun sıcaklığını 1 derece arttırmak için bütününü diyor. 1 gramını demiyor. C için bu 1 gramı için geçerliydi. O zaman şöyle yapacağım. Q, L maciti kullanacağım. Burası ne kadardır? 800'dür M değeri. Formülüm neydi? MC delta T. C değeri her ikisi için de aynı. 1 olarak alacağım. Sıcaklığı da 1 olarak alacağım. Yani sürahi için 800 kalori. Peki bardak için bu değer ne kadardır? Kaç gramdı M değeri, yani kütle 100, C 1, delta T yine 1. Çünkü 1 derece arttırmak için. Bakıyorsunuz, evet, L bardağı için kaç katı? 100'e 800, 8 katına eşit olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Yani ikinci seçenek de doğrudur. Sürahideki suyun bir kısmı bardağa dökülürse bardaktaki suyun ısı sığası artar. Şimdi siz bardağa bir miktar su daha ekliyorsunuz. Yani bardaktaki su kütlesi artıyor. Peki diyorsunuz ki ısı sığası ne demek? MC demek. C her ikisinde de su aynı. İkisinin çarpımına ısı sığası deniyor. M miktarı artıyorsa ısı sığası da artıyordur. Yani bu yüzden 3 seçenekte doğrudur. Yani cevabımızın E seçeneği olması gereklidir arkadaşlar. Buradan yola çıkarak. Evet, sıradaki sorum 8. soruya bakıyoruz. Bir maddeye ait ne verilmiş? Isı sığası, öz ısı. Evet, demin bir önceki soruda karşımıza çıkmıştı. Isı sığası MC demek. MC'nin öz ısı da C'dir simgesel karşılığı. C'ye bağlı grafiği. Grafiğin eğimi. Evet, matematiksel olarak eğim tanjant alfadır. Yani karşı bölü komşudur. Karşı kenar yani düşey eksen ısı sığasını vermiş. Yani MC'yi vermiş. Yatay bölümde C değeri ise bu ikisinin bölümünden bu maddeye ait kütlesel nicelik hakkında fikir sahibi oluyorsunuz. Yani cevabınızın A seçeneği olması gerekir.
9. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Öz ısı değerleri verilmiş. Demirin, tahtanın, buzun bakıyorsunuz 461, 1760, 2093. Peki bana bunlar neyi verir? Bunların her birinin 1 gramının sıcaklığını 1 derece, bunun anlamını bilin. 1 gramını 1 derece değiştirebilmek için gerekli ısı miktarıdır. Bu şu demek oluyor. Demek ki demirin 1 gramını 1 derece değiştirmek çok daha kolay. Yani 461 joule bölü bilmem buradaki değerlere bakıyorsunuz. O kadar enerjiye ihtiyaç var. Ama buzun 1 gramını 1 derece değiştirebilmek için demirden daha çok enerjiye ihtiyaç var. Yani 2093. Belki bu soruda o kadar lazım mı? Okumadık ama genelde bunları sorularda yorum olarak bilmelisiniz arkadaşlar. Şimdi öz ısı değerleri verilmiş. Bunlardan eşit kütlede alınıyor. Yani her birinin maddesel miktarları aynı. Yani her birinden 2 gram alıyorsak 2, 3 alıyorsak 3. Özdeş ısıtıcılarla ısıtıyorum. Sıcaklıklarının zamana bağlı grafiği. O zaman KLM hangisi olabilir? Buz mu, tahta mı vesaire mi? Şimdi özdeş ısıtıcı dediği için zaman çizgisi yerine aynı zamanda aynı ısı alabilirsiniz. Yani zamanı çalıştırdınız, özdeş dolayısıyla aynı anda aynı enerjiyi veriyor demektir. Şimdi bakıyorsunuz Q verdiğinizde M'deki sıcaklık artışı bu kadar. Aynı Q'ya karşılık L'deki sıcaklık artışı sıfırdan daha yukarıya çıkmış. Aynı Q'ya karşılık K'daki sıcaklığa bakıyorsunuz daha da fazla. Yani aynı zaman içerisinde K'nın sıcaklığı daha fazla artmış. Şimdi aynı ısıyı verdiğinizde neydi? Demirin 1 derece çıkartmak için daha kolaydı. Çünkü 461 joule bölü kilogram santigrata ihtiyaç vardı. Yani daha az enerjiye ihtiyaç vardı. Bu yüzden aynı enerjide K'nın sıcaklığı daha fazla artmışsa tabii ki K ne olmalı? Demir olması gerektiğini söyleyebilirsiniz. Yani en azından iki şıkka düşürmüş oluyorsunuz. Ondan sonra L'nin tahta, diğerinin ise buz, yani sıcaklığı en az yükseltebildiğiniz C değeri en yüksek olandır. Bu yüzden cevabımızın B seçeneği olması gerekir arkadaşlar.